İşte bakın süper, işte bakın sıtar, işte bakın lider, işte bakın gelir. İşte bakın süper, işte bakın sıtar, işte bakın lider, işte bakın geçir. İşte bakın süper, işte bakın sıtar, işte bakın lider, işte bakın gelir. İşte bakın süper, işte bakın sıtar, işte bakın lider, işte bakın geçir. İşte bakın gelir, işte bakın süper, işte bakın gelir, işte bakın geçir. İşte bakın gelir, işte bakın sıtar, işte bakın gelir, işte bakın geçir. İşte bakın süper, işte bakın sıtar, işte bakın lider, işte bakın gelir.